Alo.
Kardeş merhaba.
Merhaba kardeş.
Bu numara senin mi?
Benim kardeş. Var mı bir itiraz?
Benim karının telefonuna mesaj göndermişsin lan.
Evet lan mesaj var mı itirazı?
Kimsin sen? Alo.
Alo.
Kimsin sen?
Buna da ya.
Sen kimsin lan amına kodumun çocuğu?
Çıkarım.
Benim kıza takılıyorsun lan atış.
Çıkar.
Şerefsiz.
Ya amına kodumun amına kodumun pezevengi sen kimsin lan?
Orospu çocuğu.
Ulan sen benim kim olduğumu biliyor musun lan?
He?
Amına koyayım.
Sen kimsin amına kodumun pezevengi?
Kim cezaevinden çıkmışsın lan?
Sikerim sen ana ana amına amına kodumun piçi. Allah amına koyarım seni.
Yine mi içeri sokacaksınız beni şerefsiz?
Amına. Burada bak beş yüz altmış tane sap var, hepsi gelen ana anamın. Amına kodumun.
Sen mekanını bildir ulan göt.
Amına kodumunun pezevengi seni. Kimsin lan?
Sen mekanını bildir ulan göt.
Sikerim seni çıktığın deli. Amına kodumunun kavadı seni.
Tamam korka. Tamam mı?
Konuş ulan konuş. Ama
Sikerim senin çıktığın yerde amına kodum pezevengi. Ben de cezaevindeyim lan yarram.
ulan göt.
Anayın mı kaşınıyor?
Amına kodumunun kavadı.
Kanada kal.
Konuş ulan konuş. Amına koyayım.
Amanızı karım sen. Amına kodumunun pezevengi seni. Yarram.
Sen mekanını bildir ulan göt.
Amını sikerim seni.
Seni doğranın amına koyun bak. Amına kangırdım. Kapat.
Konuş ulan konuş. Amına koyayım.
Ananı bacını sikerim valla. Üstüne koy senin ağzından çıkartırım. Amına kodumun kavadı. Kapat amına dayarım. Koy.
Yine mi içeri sokacaksınız beni şerefsiz?
Sar amını bir sikerim çocuğu. Daha konuşur. Sülaleni sikerim ha. Çıktığın yere yarrağımı sokarım. Bacağımı sok amına. İnce olay yere incele bir ana yarrağımı incele. Amına kodum bacını sikerim. Kapat amına kodumun evladı. Seni çıkararak amına koydum var ya. Amına kodumun emeği. Sus amına kodumun doğurduğu. Seni bacını sikerim bacını. Seni var ya İstanbul'a çıkarıp da anayı amına da kayarak inerim biliyor musun? Amına kodum. İstanbul'da böyle Murat Kapı'ya anayı amına sonra bacını sikerim.
Konuş ulan konuş.
Kapat amına kodum puştu. Puşt. Amına sikerim ha.